Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu ayna Bozdan ve karizmatik oyuncu Artnavruz'dan mühteşem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz Şimdi iş benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.